Öncelikle hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte CyberFoot oyununun üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Yaklaşık üç videodur, yani bir buçuk hafta falan oldu. Bir buçuk haftadır CyberFoot bölümünü çekmiyorum. Tekrardan sizin, sizlerle birlikteyim. Tek, zaten oyunu biliyorsunuz. Oyunu anlatmama gerek yok. Oyunun ilk, ilk iki bölümünde zaten kısaca öğrenmişsinizdir. Oyunu yükle dedik arkadaşlar. Direkt başlayalım. İlk üç hafta oynamıştık maalesef. Bir yenilgi, bir beraberlik, bir de galibiyet almıştık. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar takımımız bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi gidenler var şu anda Galatasaray'dan gidenler var, gelenler de var. Onları alıp vereceğiz. Hadi bakalım. Aytaç gitti. Aytaç'ı gönderelim. Kimi göndereceğiz abi? Aytaç. Ee, Aytaç Gökay Güney'i göndereceğiz. Gökay Güney'i gönderelim. dört bin beş yüze gider Gökay. Gitmedi. dört bin üç yüz olur mu? dört bin dört yüz olur. O zaman dört bin üç yüze kesin bir gönderelim hacı. Evet, dört bin üç yüze gitti Gökay Güney ve Aytaç Kara'yı da gönderelim arkadaşlar. dört bin yedi yüze gider. Ve Partizan'a gidiyor. Şimdi bir basalım arkadaşlar. Ee, şimdi ben bir durdurayım oyunu. Ee, Galatasaray'ın Transfermarkt'tan şöyle bir oyuncularına bakayım. Hatta sonrasında sizlerle de bakalım onlara. Şimdi durduralım oyunu. Evet arkadaşlar, şu an Galatasaray'ın orta sahası ve e, kaleci transferleri şu şekilde. Şu anki güncel kaleciden tutalım, stoper, sol bek, sağ bek ve e, ön libero, merkez orta saha, sol kanat, sağ kanat, e, santraforlar da bu şekilde. Şu an güncel kadrosu bu Galatasaray'ın. Şimdi arkadaşlar biz bu transferleri yapacağız. Şöyle bir şeyden başlayalım. Peña'yı kime alalım abi? Videonun son Alparslan. Biz, biz Semikaya'yı bir alalım. Semikaya ve Iñaki Peña'yı alalım abi. Semikaya ve Iñaki Peña'yı alalım buradan. Iñaki Peña biraz fazla olur ama yok. Yine yazalım. Evet, Peña çıktı, yedi buçuk diyor abi. Çok fazla diyor da. Semikaya'yı alalım o zaman. Pahalıları sonra alalım. üç güzel abi ya. Hadi bakalım. dört verir mi? dört yedi yüz. Çok fazla istiyor abi. Neyse alalım ya. Önemli olan yıldız transferi falan yapmak değil. Önemli olan takımı kurtarmak. Semikaya'yı da aldık abi. Şöyle bir bastık tekrardan. Semikaya dedi. Başka kim var? Pulgar.
Ee, ve Bartu var. Bartu'yu oluşturacağız. Daha oluşturmadım. Pulgar. Pulgar'ı alsam mı bilmiyorum. Bir Pulgar'a bir bakayım. Pulgar. Erik. Erik Pulgar abi nerede? Burada dört buçuk istiyorlar. Fazla istiyorlar. Bakın abi dört isteyeceğim, ne kadar edecek? beş üç yüz. iki, iki, iki liramız kalıyor. O da fa-, çok az. Erik Pulgar sonra alırız biz hacı. Sonra alırız. Gomis'e bakalım. Gomis zaten emekli olacak. Hemen direkt alalım bence Gomis'i. Şöyle yapalım. Bafetimbi Gomis. Alsak mı yoksa sen diğer sene mi alsak? Bence arkadaşlar parayı bir, direkt, parayı biriktirelim. Biz diğer sene alalım. Oyunculara şöyle yatırım yapalım. Bartu Elmas. Şu anda bizde olmayan kim var abi? Geri geldik. Abi Bartu var. Bartu yok bizde. Ee, Bartu. Bartu yok. Kerem yok. Bartu, Kerem, Barış'ı da almayı düşünüyorum. Onu da ileriki dönemlerde. Şu an kim oluşturacağız? Bartu, Kerem. Bartu, Kerem, Mustafa Muhammed ve Halil'i oluşturacağız. Hadi bakalım. Bartu, Kerem, Mustafa Muhammed ve Halil. Şöyle genç, yaşlı oyuncu, ben şöyle bir şey yapacağım. Yok. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Tamam. Şunu alalım o zaman. Al. Yok. Bire bastı. Direkt alalım abi. Şunu da alalım. Bartu, Kerem, Mustafa Muhammed ve Halil'i alacaktık. dört kişi. Tamam. üç tane kalecimiz oldu. Aynen. Bartu, Kerem. Bir tane daha alalım hatta tam olsun diye. Bartu, Kerem, Mustafa Muhammed ve Halil'i oluşturacaktık. Alalım hocam. Tamam. Güzel. Bartu, Kerem, Mustafa Muhammed ve Halil. Ee, Kerem biliyorsunuz forvet. Kerem Aktürkoğlu dedik, şurasını birleştirdik. Abi Kerem forvet, emekli yer dedik. Bartu. Şimdi Bartu'yu oluşturalım. Ofansif orta saha da çıkar ama Bartu şu anda Defansif orta saha oynuyor. Orta saha dedik. Ne çıkarsa artık. Bartu Kerem, Halil ve Mustafa Muhammed demiştik. Halil Dervişoğlu, evet. Forvet. Emekliler dedik. Ve Mustafa Muhammed'i de şöyle takımımıza katalım. Arkadaşlar buradaki yaptığımız isimler e, oyunda o yok. Yani olmadığından böyle yapıyorum. Yoksa e, böyle oyunu bozmak istemem yani. Mustafa Muhammed'i de emekliye ayırdık ve genç oyuncular dedik. Alalım böyle hepsini hocam. Mustafa Muhammed on altı yaşında. Halil on dokuz. Kerem o da düşük ve Bartu Elmaz'ı da alalım. O da on sekiz yaşında ofansif orta saha. Büyük, büyük ihtimal ofansif orta saha. Yani ofans, yok, defansif orta saha gelmiş. Çok iyi abi. Ve üç tane de yeni transferimiz gelmiş. Hadi bakalım. Halil biraz yüksek gelmiş. Beklediğimizden daha yüksek. İlk üç maçımızda şöyle. Şimdi arkadaşlar evimizde Fenerbahçe ile oynuyoruz. Haydi bakalım. Ee, Olimpia Morutan. Alparslan girsin. Şöyle Bartu'yu da koyalım. Semih Kaya da yok. Semih Kaya yorulmuş abi. Semih Kaya ilk maçında oynamasın. Getirdik. Işık Kaan'ı koyalım. Mustafa Muhammed gelsin Berkan'ın yerine. Kerem gelsin. Kimsenin tamam böyle kalsın hacı. Tamam güzel böyle. Haydi bakalım. Fenerbahçe karşısındayız ve maçımıza başlıyoruz. Derbi. Sesi de kısalım ve bir sıfır öndeyiz Emre Kılınç'la. bir sıfır öndeyiz. Hala bir sıfır bir bir oldu maalesef. Pelkas attı. Dakika yirmi üç. Serbest vuruştan geldi gol. İlk yarı iki bir Olimpia Morutan atıyor. İkinci yarıda e, biraz daha bir nebze de umutlu giriyoruz. Fenerbahçe'nin kadrosu da bu şekilde. Direkt video arkadaşlar uzatmayacağım. Kısaca bitirmek istiyorum videoyu. Şöyle geri geldik. Şöyle dedik bir oyuncu değişikliği. Ve arkadaşlar şöyle oyunu durdurduk hemen. Ee, birazdan geri geldik. Birazdan değişiklik yapalım. Ha, şimdi. Of, Fatih ne araya olmuş abi. Şöyle Mustafa Muhammed'i ilk maçında oynatmayacağım. Bartu'yu koyacağım Taylan'ın yerine. Ömer Bayram'ı da koyacağım. Patrick Van Aanholt'u, Arda Turan'ı koyacağım. Babel'in yerine. Haydi bakalım. iki bir öndeyiz. Onlarda da oyuncu değişikliği oldu. Böyle bitsin abi maç. Maç böyle bitsin haydi.
Ve arkadaşlar Galatasaray kendi evimizde iki bir mağlup ediyoruz. Fenerbahçe'yi kendi evimizde iki bir mağlup ediyoruz. Diğer sonuçlar da bu şekilde. Kendi evimizde bir sıfır iki bir mağlup ediyoruz. Birinci ligdeydik ve Galatasaray'dan Marcao, Olimpiu Morutan haftanın takımından seçilmiş. İleri dedik. Bir kez daha ileri dedik. Oyun şöyle kaydediliyor. Oh, çok iyi oldu abi. Şampiyonluk yarışında bir nebze de olsun güzel, iyi, kaliteli adımlarla ilerliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Bartu var. Alparslan falan da var. Biz böyle maça başlayalım abi. Iñaki Peña olunca da yedekleri koyarız. Kalecilerimize haydi bakalım. Kerem'i koyacağım Mustafa Muhammed'in yerine. Şurayı direkt başlatacağım. Halil falan da var. Berkan'ı koyalım. Kerem yerine böyle başlayalım biz. Hadi bakalım. İkinci maçımız. Videonun ikinci maçı beşinci turda Alanyaspor maalesef bir sıfır gerideyiz. Dakika altıda geldi Davidson'un golüyle de. Dakika otuz bir. iki sıfır oldu. Adam Barreiro attı. Maalesef deplasmanda iki sıfır önde giriyor. Önde mağlubiyetle giriyoruz. Hadi bakalım. Kötü bir, kötü bir skor şu an. Bir değişiklik geldi. Büyük ihtimal sakatlandı. Zavellas. Durduralım abi oyunu. yetmişinci dakika güzel. Arda Turan'ı alalım. Berkan'ı alalım. Feghouli'nin yerine ve Bartu'yu koyalım Taylan'ın yerine. Haydi bakalım abi. İlk bir beraberlik bile bizim için çok iyi. Yok, gelmez bundan sonra. Beraberlik. Maalesef iki sıfır. Evet, iki sıfır mağlup oluyoruz. Alanyaspor'a deplasmanda. Ağır bir mağlubiyet bizim için gerçekten. Artık videonun son maçına doğru geliyoruz arkadaşlar. Ee, ileri dedik. Değişiklikler yapacağım. Değişiklikler yapacağım biraz. Ee, şöyle bir şey deneyeceğim. Tecrübeli isimleri alacağım abi. Tamam, Mustafa Mehmet Ali de var. Kerem gelsin Arda'nın yerine. Berkan, Bertu falan da var. Sağ bek zaten. Sağ bekimiz yorulmuyor arkadaşlar. Halil, Halil'i de alalım. Şöyle, şöyle dedik. Haydi bakalım, böyle maça başlayacağız. Tamam, güzel böyle. Haydi bakalım. Maçımız kimle? Trabzonspor'la evimizde abi. Çok çok üst üstüne güzel takımlar geliyor. Güçlü takımlar. Haydi bakalım, başarılar diliyoruz. Trabzonspor. Dakika on. yirmi oldu. Haydi bakalım. Evimizde bir galibiyetle Trabzonspor'u devirmemiz lazım şu anda.
İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. Güzel. Trabzonspor'da yorulan çok az kişi var. Neredeyse hepsi e, genç takım olduğu için. Haydi abi. Top üstünlüğüne bakalım. elli dört onlarda. Haydi bakalım. Bir galibiyet, bir gol. Bravo, Morutan attı. bir bir. Durduralım oyunu, oyuncu değişikliği. Kerem alacağım. Berkan'ı alacağım. Semih Kaya'yı alacağım abi. Yok. Barto'yu mu alayım, Semih'i mi? Barto bir şey yapamıyor. İki maçta da koymuştum. Semih Kaya'yı alalım abi. Bir kaptanlık görevini yapsın. Takım kaptanı Semih Kaya olsun. Tümleri dedik. Haydi bakalım abi. Bir gol. Mağlubiyetle sakın ayrılmayalım. Hadi bir gol. Bir gol son dakikalarda. Maalesef onlar attı. Trabzonspor attı. Ee, mağlubiyetle ayrıldık. Videomuzun son maçıyla da mağlubiyetle ayrıldık. Trabzonspor'dan kötü bir başlangıç oldu. Kötü bir video oldu yani. Tablo diyelim. Abi Juventus, Chelsea ve Legia Warsaw, Warsaw grubumuza denk gelmiş Polonya takımı o da. İlk maç Chelsea ile deplasmanda. Abi of. Evet, bir sonraki videoda deplasmanda Chelsea. Oo, çok kötü abi. Çok kötü. Ligde on yedinci sıradayız. Küme düşme hattındayız. Toparlamamız lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğen beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle serilerin cidden devamı gelecek bu oyunun. Ee, dördüncü bölümü de gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.